Herkese merhabalar. Bu videomuzda Google Jamboard'ı inceleyeceğiz. Google Jamboard bir beyaz tahta uygulaması. Burada yaptığımız her şey ekrana yansıyor. Bu örnekte de gördüğünüz gibi bu örneğin aynısını yaparsak burada bir kalem izleri var. Renklerini değiştirdiğimiz etiketlerimiz var. Burada bir resmimiz var. Sonraki kare gibi yeni sayfa açabileceğimiz kısımlar var. Arka planı ayarlayabiliyoruz. Buradan istediğimiz arka planı seçebiliyoruz. Ee, siyah bir arka planı, beyaz bir arka planı. Ee, sol kısımda yer alan yerlerden resim ekleyelim. Ee, yeni bir resim ekleyelim. Seç. Resmimiz yükleniyor şu anda. Gördüğünüz gibi resim ekledik. Üzerinde çalışmalar yapabiliriz. Ee, burada kalemimiz var. Kalemimizi şu gördüğünüz kısımdan e, değiştirebiliyoruz. Normal kalem, keçeli kalem, fosforlu kalem, fırça gibi. E, fırçayı seçip e, işaretleyelim. E, bu kısım tekrar kalemi alalım. Siyah olsun. Bu kısım C P U, e, RAM slotları. Mouse, mouse'umuzla buraya yazılar yazabiliriz. E, değişik şeyler yapabiliriz. E, yapışkan notlar ekleyebiliriz. E, buradan notumuzun şeklini, rengini değiştirebiliriz. E, anakart diye bir not ekledik. E, burada resim lazer var. E, lazer belirtmek istediğimiz bir yeri kullanıcıya göstermek için. Örnek veriyorum, ben şu an şu kısma odaklanmasını istiyorum. Kullanıcıya bu şu anda bunu gösteriyorum. Herhangi bir şekilde üstüne bir çizim yapmıyor. Sadece belirteç olarak kullanılabilir. E, paylaş dediğimiz zaman e, Jamboard, Jamboard'ımızı paylaşabiliyoruz. E, dilerseniz buraya e-posta ekleyip kullanıcıya da ekleyebiliriz ya da bağlantı olarak verebiliriz. E, bağlantıyı kopyalayalım. Açalım bağlantımızı. Gördüğünüz gibi şu anda bizim çalışma alanımız burada. Tamamıyla burada. Burada yaptığımız tüm değişiklikler buraya da yansıyacak. Görüyorsunuz. Yaptığımız her şeyi paylaştığımız kişiler, bizim Jamboard'ımızda olan kişiler görüyor şu anda. Ee, özetlersek e, Google Jamboard bir beyaz tahta arkadaşlar. Ee, burada kalemimiz var, silgimiz var. Silgimiz. Ee, normal resim ekledik. Onu seçmek için e, seçeneğimiz var. Not eklemek için seçenek var. Resim ekleyip bir de lazerimiz var burada. Ee, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.